İyiliğin kalbi bugün burada attı. 15 Ramazan Dünya Yetimler Günü hasebiyle Hasene Derneğimizin organize etmiş olduğu Yetimler Buluşması'na bugün Azez, Suriye'de gerçekleştirdik. Dünyanın dört bir yanından gelmiş olan gönüllerimizle, onlarla birlikte önceden hazırladığımız hediyeleri onlara takdim ettik. Onlarla oyunlar oynadık, eğlendik. Resimler yaptık, boyalar boyadık. Karınca Kadir ve Karınca Esma da bugün bizimle birlikteydi. Onların gülen yüzünü görmek bizi ziyadesiyle mutlu etti.
Şu anda bulunduğumuz yer bir külliye, bir kampüs. Burada camisi, konutları, sosyal alanlarıyla oldukça etkileyici bir kampüs oluşturulmuş.
Efendimiz şöyle buyurmakta, kim bir yetimin başını okşarsa ahirette benimle şöyle olacak diyor, komşu olacak diyor. Yetimlerimiz saçlarını okşadık, gönüllerini almaya çalıştık, annelerle muhabbet etmeye çalıştık, güzel gönül köprüleri kurmaya çalıştık. Ben tüm emeği geçenlerden Allah razı olsun diyorum. Rabbim inşallah yetimi sahip çıkanlardan eylesin. Bizi her daim iyilerden olmaya gayret gösterenlerden eylesin.